İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, dün İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve ABB Başkanı Mansur Yavaş'ı aday gösteremediği için özür diledi. Meral Akşener, seçimlerin CHP ve Kemal Kılıçdaroğlu tarafından kaybedildiğini öne sürdü. Açıklamalarının ardından ise Akşener'e tepkiler gelmeye başladı. Bunlardan biri de seçim sonuçları sonrası muhalefete sert eleştiriler getiren Fatih Portakal oldu. Fatih Portakal şunları yazdı. Meral Akşener'in 26 Ağustos konuşmasında söyleyeceklerini tahmin etsem de, meraktan bir dinleyeyim dedim. Şaşırtmadı. Başarısızlıkta hiç sorumluluk almıyor. Kurnazca bir hareketle, insanların yüzüne hiç de utanıp sıkılmadan, yüzü kızarmadan bakarak başkasının üzerinden özür diliyor. Arkadaş, başarısızlıkta sizin de payınız var. Zeytinyağı gibi üste çıkmak bu olsa gerek. İyi de CB'de adayı vazgeçiremedin, meclis seçiminde nasıl %10'un altında kaldınız? Bu büyük başarısızlık için ne diyorsunuz? Bu sorunun cevabı zaten yok. Kanımca 31 Mart'ta seçmen size ve değişmeyen muhalefete iyi bir ders verecek. Acı olansa hak etmediğiniz o koltuklarda oturmaya devam edecek olmanız. Ona da zaten kulpu şimdiden takmışsınız. Yerel seçim genel seçim değildir. İnsanların umudunu tükettiniz, bizi kobay gibi görmeyi alışkanlık haline getiren, üzerimizde her türlü ekonomik ve sosyal deneyi yapan bu yöneticilere mecbur bıraktınız. Yazıklar olsun.